Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Yeni nesil sorularla birlikte e, hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden e, ilk soruyla başlayalım. E, ekstra olarak e, benim çıkarmış olduğum K P S S O T A on beşi denememizi satın almak isteyenler için de açıklamalar kısmına linki ekleyeceğim. Ö S Y M tarzı yazmış olduğumuz bu deneme inşallah sizlere fayda sağlar diyelim ve hemen ilk sorumuza başlayalım denemeye. Ne demiş? Orhun yazıtlarında Bilge Kağan'ın dizliğe diz çöktürdük, başlıya baş eğdirdik. Tanrı yardım ettiği için gözle görülmeyen, kulakla işitilmeyen yerleri milletime kazandırdım. Tanrı buyurduğu için dört taraftaki milleti düzene sokup tertipledim. Türk milleti yerinde hiç durmasın. Gece uyuyacağım gelmedi. Gündüz oturacağım gelmedi sözleri yer almıştır. Bu sözlere göre Köktürk Devleti ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş bizlere. Şimdi arkadaşlar cihan hakimiyeti anlayışını demiş. Dünya nizamını sağlama amaçlanmıştır. İkili teşkilatlanma yapılanmasını uygulanmıştır. Şıklarını, öncülerini vermiş bizlere. Şimdi e, bu Bilge Kağan'ın sözlerinde geçen Tanrı buyurduğu için dört taraftaki milleti düzene sokup tertipledim ifadelerinden neyi anlıyoruz biz? Dünya nizamını e, sağlamanın amaçlandığını burada bize e, ne yapıyor? Gösteriyor. E, daha sonra e, Tanrı yardım ettiği için gözle görülmeyen, kulakla işitilmeyen yerleri milletime kazandırdım ifadelerinden ise cihan hakimiyeti, yani dünya hakimiyeti anlayışına göre hareket ettiğini söyleyebiliriz. E, ama verilen bu paragrafta ikili teşkilatlanma yapılanması ilgili bir bilgi sunmamış bizlere. İkili teşkilat, teşkilatlanma neydi? Doğu batı şeklinde yönetilmeydi. Bununla ilgili bir bilgi yok. Cevabımız da bir iki olmuş oldu. Geldik ikinci soruya. Büyük Selçuklu Devleti'nde özellikle edebi dilde Farsçanın yaygın bir şekilde kullanıldığı görülmüştür. Bu durumun yaşanmasında etkili olan temel etken hangisidir demiş. Arkadaşlar Büyük Selçuklu'da özellikle edebi dilde Farsçanın yaygın olarak kullanılmasında etkili olan temel etken nedir? Kullanıldığı, kurulduğu daha doğrusu bölgedir. Çünkü biliyorsunuz ki Büyük Selçuklu Devleti İran bölgesinde kurulmuştur. Bulundukları coğrafyanın etnik yapısı bunda temel nedir? Etkendir. Cevabımız o yüzden B şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer soruya. üçteyiz. Türkiye Selçuklu Devleti'nde tüccarların zararlarının devlet tarafından karşılanması ve sigorta sisteminin uygulanması durumlarından hangilerini sağlamaya yöneliktir demiş.
Bakıldığı zaman ticaretin geliştirilmesi, ticaretten elde edilen gelirlerin artırılması, komşu devletlere ticari ayrıcalıklar verilmesi demiş. Ee, arkadaşlar bu durum özellikle ticaretin gelişmesine, e, yani dolayısıyla ticaretten elde edilen gelirin e, ne yapacaktır? Artmasına e, sebebiyet verecektir ama e, komşu devletlere ticari ayrıcalıklar verildiği e, sonucuna ulaşamayız bu bilgiden. O yüzden cevabımız yine bir ve iki olmuş oldu. dörtteyiz. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde fethedilen yerler arasında yer almaz demiş. Fatih dönemi bin dört yüz elli bir seksen bir e, tarihler arasını kapsar. Bu dönemde e, Sinop alındı mı? Alındı bin dört yüz altmış birde. Amasra alındı mı? Alındı bin dört yüz elli dokuzda. E, Bozcaada alındı mı? bin dört yüz elli altı yılında. Kırım alındı mı? Alındı bin dört yüz yetmiş beş yılında. E, Girit ise bin altı yüz altmış dokuz tarihinde Osmanlı'nın e, en uzun kuşatmasıdır. yirmi dört sene sürmüştür e, Girit kuşatması. E, burada cevabımız C şıkkı olacaktır. Fatih dönemini kapsamıyor. Fatih dönemi bin dört yüz seksen birde sona eriyor. Geldik beşteyiz. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya kapitülasyon verilmesinde amaçlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Bizlere Avrupa'da oluşan ittifakları parçalamak için arkadaşlar Fransa'ya kapitülasyon veriyoruz. Bu doğru. İki, Akdeniz ticaretini canlandırmak istiyoruz. Kapitülasyon yani ayrıcalık vererek. Bu da doğru. Milliyetçilik akımının etkilerini azaltmak gibi bir durum söz konusu değil. Zaten milliyetçilik akımı bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilalinin sonucunda ortaya çıkmıştır. Burada cevabımız yine bir iki olmuş olacak. Geldik bir diğer soruya. Tımar sisteminin Osmanlı Devleti'ne sağladığı faydalardan bazıları şunlardır. Bunlardan hangileri tımar sisteminin Osmanlı, Osmanlı'ya idari alanda doğrudan sağladığı faydalardandır e, demiş bizlere. Bakıldığı zaman hazineden para çıkmadan devletin askeri ihtiyacının karşılanması, e, eyaletlerde güvenliğin ve devlet otoritesinin sağlanması, üretimde süreklilik sağlanmasını vermiş bizlere. E, arkadaşlar bakıldığı zaman Osmanlı'da bir bölgenin vergi gelirlerinin tamamını ya da bir kısmının bazı görevler karşılığında tahsis edilmesi, kendisine arazi tahsis edilen kişilerin arazilerin gelirleri nispetinde asker beslemeleri ve üretimi devam ettirmeleri usulüne dayanan sistemdi, değil mi? Tımar sistemi. E, tımar sisteminin Osmanlı'ya pek çok yararı var. E, bakıldığı zaman e, eyaletlerde güvenliğin ve devlet otoritesinin sağlanması, bu neye girer? İdareye girer. Ama bir asker ihtiyacının karşılanması e, idari değil, askeri alanda. Üretim ve süreklilik sağlanması ekonomi alandadır. Bize idariyi sormuş. Cevabımız yalnız iki olacak. yedideyiz. Osmanlı Devleti'nde halkın yönetimi aşağıdakilerden hangisine göre şekillendirilmiştir? Osmanlı'da halkın yönetimi din esasına göre şekillendirilmiştir. Buna da millet sistemi diyoruz ayrıca.
Kitab-ül Mühit adlı eserinde yön tayini, büyük fırtınalar, limanlar, zaman hesabı gibi denizcilikle ilgili bilgilere yer veren Osmanlı donanmasının ünlü, ünlü komutanı kimdir? Arkadaşlar Seyid Ali Reis'tir. Seyid Ali Reis arkadaşlar dördüncü Hint Deniz Seferi'ne katılmıştır. Ayrıca Miratül Memalik yani memleketlerin aynası adlı eseri de vardır. Kanuni döneminde yaşamış bir denizcidir Seyid Ali Reis. Geldik bir diğer soruya. Başta padişahların hizmetkarları olmak üzere devletin birçok kademesinde görev yapan kişilerin dini, ilmi ve siyasi eğitim yanında saray protokolünü de öğrendikleri bir çeşit saray üniversitesi görevi üstlenen birim hangisidir demiş bizlere. E, bu nedir arkadaşlar? Enderun'dur. Burada cevabımız Enderun olacak. Şehzadegah Mektebi neydi? Şehzadelerin sarayda eğitim aldıkları okulun adıydı. Babüssade Enderun birini birbirine, Enderun'la birini birbirine bağlayan kapıydı. Birun neydi? Padişahın devlet yönetimiyle ilgili işleri yaptığı resmi hayatının geçtiği bölümdü. Dış saray diyorduk. Divanhane'de Birun'da bulunan Divan-ı Hümayun'un toplanıldığı kısımdı. Burada cevap E şıkkı Enderun olmuş oldu. Mütekabiliyet, karşılıklı denk olma durumu anlamına gelen bir kelime olup diplomatik bir terimdir. Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile imzaladığı Zitvatorok Anlaşması'nda yer alan aşağıdaki hükümlerden hangisi bu esasa uygundur demiş bizlere. Arkadaşlar eşitlik, karşılıklı denk olma arayacağız. E, vergi kaldıracak, bununla alakası yok. Bakalım iki yüz bin altın, bu da değil. Evet, C şıkkında yer alan Avusturya Arşidükü protokolde Osmanlı padişahına eşit olacak, denk olacak arkadaşlar. Burada mütekabiliyet esasına dayanıyor. Cevabımız C şıkkı oldu. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda yaşanan isyanlarda gruplarından hangilerinin etkisinde olduğu söylenebilir demiş. Yeniçeri Ocağı, Ulema sınıfı Nizam-ı Cedid Ocağı'nı vermiş. Osmanlı'da on yedinci yüzyılda İstanbul ve Anadolu'da isyanlar görülüyor. E, bu isyanlarda Nizam-ı Cedid Ocağı'nın bir etkisi söz konusu olamaz. Çünkü Nizam-ı Cedid Ocağı on sekizinci yüzyılda üçüncü Selim döneminde kurulmuş bir ocaktır. E, Yeniçeri Ocağı ve ulema sınıfının e, bu isyanlarda etkisi mevcuttur değerli arkadaşlar. Cevabımız bir iki olmuş oldu. Geldik on ikiye. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz otuz dokuzda ilan edilen Tanzimat Fermanı ile herkesin, herkesin mal mülk sahibi olabilmesi hükme bağlanmıştır. Osmanlı Devleti'nde hangisinin kaldırıldığı söylenebilir demiş. Arkadaşlar e, özel mülkiyet anlayışı geliyor. Yani burada müsaade sisteminin kaldırıldığını bize ne yapıyor? Soru belirtmiş oluyor. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Oldu.
Geldik on üçe. Osmanlı Devleti Kırım Savaşı'nda Rusya karşısında başarılı olmuştur. Ancak savaş sonrasında imzalanan Paris Antlaşması Osmanlı'nın çıkarlarına çok uygun olmamıştır. Buna göre Paris Antlaşması'nın maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin çıkarlarına uygun değildir e, demiş bizlere. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin güvencesi altında olacaktır. Osmanlı'nın çıkarına uygun mu? Değil arkadaşlar bu durum. E, bakıldığı zaman Osmanlı Devleti ile Rusya Kar- Karadeniz'de savaş gemisi bulundurmayacak. Yani savaşı kazanıyorsunuz. Adamların koyduğu maddeye bakın. Yani yenik muamelesi yapıyor size. Eflak Boğdan'a muhtariyet verilecek. Yani sizde bulunan devlete muhtariyet verilecek diyor. Bunlar Osmanlı'nın çıkarlarına uygun değildir her üçü de. Hangisi ikinci Mahmut döneminde açılan okullar arasında yer almaz diye sormuş bizlere. Mektebi Harbiye var, Mektebi Marif Adliye var, Tıphane-i Amire var, Mektebi Ulûm-u Edebiye var ama Mektebi Sanayi Nefise yoktur. Bu ikinci Abdülhamit döneminde açılmıştır. Yani Sanayi Nefise Mektebi. Ee, arkadaşlar Güzel Sanatlar Akademisi, Akademisi, Akademisi konuşamadım. Akademisidir. Çok özür diliyorum arkadaşlar, dilim dönmedi. Ee, daha sonra e, biliyorsunuz ki bu Atatürk döneminde e, Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüşecek. Daha sonra günümüzde Mimar Sinan Üniversitesi olarak e, devam ediyor. Geldik on beşe. Arada takılıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, arada oluyor böyle. E, Osmanlı Devleti'nin azınlıkların isyan hareketlerinde bulunmasında anlayışlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir e, demiş bizlere. E, milliyetçilik, panslavizm, Osmanlıcılığı vermiş. Şimdi Osmanlı'da azınlıkların isyan hareketlerinin bulunmasında e, biliyorsunuz ki Fransız ihtilalinin yaymış olduğu milliyetçilik akımı etkilidir ve e, Rusya'nın özellikle Balkanlarda e, güttüğü panslavizm, yani pan ne demek? Birlik, Slav birliği, yani Slav birliği demektir bu. E, bu da ne yapıyor? Bu politikada etkili olmuş oluyor. Osmanlıcılık ise azınlıkların devletten kopmasını engellemek için e, ortaya çıkmıştır. E, arkadaşlar bunu o yüzden kabul etmeyeceğiz. Cevabımız bir iki oldu. Osmanlı Devleti'nin birinci Balkan Savaşı sırasında gelişmelerinden hangilerinin yaşandığı söylenebilir demiş. birinci Balkan Savaşı sırasında meşrutiyetin yeniden ilan edilmesi yok. E, çünkü birinci Balkan Savaşı e, bin dokuz yüz arkadaşlar on iki on üç yıllar arasında meydana geldi. E, burada e, birinci e, meşrutiyetin yeniden, yeniden ilan edilmesi bin dokuz yüz sekiz yılıdır. Yani bu tarih olarak zaten olmuyor. Arnavutluğun bağımsız olması bin dokuz yüz on iki birinci Balkan Savaşı sırasındadır. Mısır'ın İngiltere tarafından işgal edilmesi nedir? bin sekiz yüz seksen iki yılında işgal edilmiştir. O yüzden bir ve üç yoktur. Hangisi var? Yalnız iki vardır.
İtilaf devletleri Mondros Ateşkesi ile Osmanlı'nın ekonomik kaynaklarını denetim altına almaya çalışmışlardır diyen bir tarihçi, anlaşmanın aşağıdaki maddelerinden hangisini bir hangisini bu tezine kanıt olarak gösterebilir demiş bizlere. Memleketin ihtiyacı karşılandıktan sonra kalan kömür ve akaryakıtın alınması için kolaylık sağlanacak e, demiş arkadaşlar. E, bu bize ne yapar? Tezine kanıt olarak gösterebilir. Ekonomik kaynaklarını denetim altına aldığını ne yapıyor? Bize göstermiş oluyor sevgili arkadaşlar. Cevap direkt A şıkkı oldu. Hiç uzatmadan bir diğer sorumuza geçelim. Bir tık geri alalım şöyle. Erzurum Kongresi'nde milletin geleceğini kendi iradesiyle sağlayabileceği yönünde kararlar alınmıştır. Kongrede bu yönde kararlarından hangilerinin alındığı söylenebilir demiş. Manda ve himaye kabul edilemez. Ulusumuzun bağımsızlığını ve yurdumuzun bütünlüğünü ele geçirme amacı olmayan herhangi bir devletin teknik, sanayi, mali yardımı kabul edilebilir. Kuvayi milliye amil, irade-i milliye hakim kılmak esastır demiş. Burada neyden bahsetmiş bize? Milletin geleceğinin kendi iradesi. Manda himaye arkadaşlar burada yok. Ee, bu özellikle özellikle e, herhangi bir devletin arkadaşlar teknik, sanayi, mali yardımı kabul, kabul edilebilir. Bu da millet iradesiyle alakası yoktur. Ama üçüncü öncülde yer alan Kuvayi Milliye amil, irade-i milliye hakim kılmak esastır. Bu direkt olarak ne yapıyoruz? Bunu kabul ediyoruz. E, millet egemenliğine dayalıdır bu. E, o yüzden cevap yalnız üç oldu. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Güçler Birliği ilkesinin benimsenmesinde hangisinin etkisinin olduğu söylenebilir demiş. E, millet egemenliği anlayışının gözetilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Osmanlı Mebusan Meclisi'nden de katılımların olması, saltanat ve hilafet yanlısı vekillerin bertaraf edilmesi, mecliste parti yapılanmasının görülmemesi, bağımsızlık mücadelesinin devam etmesi demiş bizlere. Ee, arkadaşlar birinci mecliste Güçler Birliği ilkesinin uygulanmasının temel sebebi nedir? E, bağımsızlık savaşının devam ediyor olmasıdır. Yani bu e, olağanüstü durumda hızlı karar alınmasına ne yapar? İmkan sağlar. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Birinci İnönü Muharebesi sonrasında Sovyet Rusya ile imzalanan Moskova Antlaşması ile Batum Gürcistan'a bırakılmıştır. Buna göre hangisine aykırı bir karar alındığı söylenebilir demiş bizlere. Arkadaşlar Batum Gürcistan'a bırakıldıysa bu misak-ı milliye aykırı bir durumdur. İlk taviz. Lozan Antlaşması ile Boğazların yönetimi başkanı Türk olan bir komisyona bırakılmış ve Boğazların her iki yakası askerden arındırılmıştır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş bizlere. Ee, Türkiye'nin egemenlik hakları zarar görmüş mü? Görmüş arkadaşlar.
E, tamam komisyon bize bırakılmış ama hala komisyon kalkmamış. E, ve Boğazların her iki yakası askerden arındırılmış oluyor. Boğazların savunma zaafı ortaya çıkmış değil mi? Askerden arındırıldığı için bunu da kabul ediyoruz. Türkiye'nin boğazlar üzerine söz hakkı kalmamıştı gibi bir durum söz konusu değil. Başkanı zaten Türk. E, söz hakkımız var ama tamamen arkadaşlar bizde değil. O yüzden cevap bir iki oldu. Aşağıdakilerden hangisi üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırılan Şer'iye ve Efkaf vekaleti yerine kurulan kurumlardan biridir demiş. E, bu kurumun yerine arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Şeriye'nin yerine Diyanet İşleri, Efkaf'ın yerine Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruluyor. E, burada Vakıflar Genel Müdürlüğü'nü vermiş zaten. Cevap Ceyhan oldu. Geldik yirmi üçe. Yeni Türk Devleti'nde yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisinde çağdaş dünya ile bütünleşme ve ekonomik ilişkileri geliştirme amacı yoktur demiş. Latin alfabesinin kabul edilmesi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında arkadaşlar vardır çağdaş dünya ile bütünleşme. Ölçülerde metrik sisteme geçilmesi çağdaş dünya ile bütünleşme vardır. Ne zaman geçildi arkadaşlar? bin dokuz yüz otuz bir yılında geçildi buna. Uluslararası rakamların kabul edilmesi yine aynı şekilde bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında e, kabul edildi ve çağdaş dünya ile bütünleşmedir. Miladi takvime geçilmesi bin dokuz yüz yirmi beş yılında geçiliyor ama altıda yürürlüğe giriliyor. yirmi altı diyelim. yirmi beşte arkadaşlar normalde takvime geçiliyor. bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren kullanmaya başlıyoruz. Bu da var. Tekke zaviyelerin kaldırılması ise laik düzeni sağlamaya yöneliktir. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Mustafa Kemal'in kullandığı yukarıdaki imzaya göre Yeni Türk Devleti'nde gelişmelerinden hangilerinin yaşandığı söylenebilir demiş bizlere. E, Latin alfabesine geçildiğini görüyoruz arkadaşlar e, harflerden. Soyadı kanunu kabul edilmiş, Atatürk yazıyor. Öğrenim birliğinin sağlanması ile ilgili herhangi bir durum yoktur. Cevap bir iki oldu. İngiltere Dışişleri Bakanı Lord Balfour tarafından bin dokuz yüz on yedide ortaya konulan bildiri hangisiyle ilgilidir demiş. bin dokuz yüz on yedide arkadaşlar e, Balfour Deklarasyonu e, olarak alınan bildiri Filistin'de Yahudilere e, bir yurt kurulması çabasının İngiltere tarafından destekleneceği yönündedir. O yüzden burada cevap Yahudi yurdu olacak. Geldik bir diğer soruya. yirmi altıdayız. Birazcık uzun. Arkadaşlar birazcık geri alalım şöyle. Ee, şöyle dursun. Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'dan acil bir iktisadi yardım başvurusu aldı. Yunanistan'ın özgür bir ülke olarak kalabilmesi için söz konusu yardım gereklidir. Yunanistan'ın komşusu olan Türkiye'nin de Amerika Birleşik Devletleri'nin ilgisine ihtiyacı vardır. Bağımsız ve iktisadi açıdan istikrarlı bir devlet olarak Türkiye'nin geleceği dünyanın özgürlüksever halkları için önem taşımaktadır. Türkiye ulusal bütünlüğünü sağlamak, sağlamak için elzem olan modernizasyonu gerçekleştirmek amacıyla Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'den ek yardımlar istemiştir. Bu, Orta Doğu'da düzenin korunması için gereklidir. Bu yardımları sağlayabilecek tek ülke biziz. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde yapılan bu konuşma ile ortaya konulmuş olan proje hangi projedir arkadaşlar? E, Truman Doktrini'dir. Truman Doktrini ile birlikte hatırlayınız. E, Yunanistan'a Amerika Birleşik Devletleri üç yüz milyon dolar, Türkiye'ye yüz milyon dolarlık yardım yapıldığını onaylayacak. Güzel bir soru. E, yazanın eline sağlık. Geldik son soruya. Neymiş son sorumuz? Hücrelerin hasarlı D N A'yı nasıl onardıkları ve genetik bilgiyi nasıl koruduklarını moleküler düzeyde belirleme alanındaki çalışmalarından dolayı iki bin on beşte Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülen bilim insanımızı sormuş soru. Cevap Aziz Sancar olacaktır sevgili arkadaşlar. E, bu sorumuzla birlikte, e, sizlerle beraber, e, toplamda yirmi yedi soru çözmüş olduk. E, güzel bir denemeydi. E, yeni nesil, e, sorularla birlikte, e, bu şekilde arkadaşlar artık çıkıyor sorular. Öncülü sorular artık çokça çıkmaya başlıyor. Başladı daha doğrusu. O yüzden dikkatli olmakta fayda vardır diyelim ve, e, videomuzu burada sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.